Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün bir kendi kendime gaza geldim. Çılgınlık yapayım dedim, hani evde canım sıkıldı. Ve hani YouTube'da böyle dolaşıyorum veya sosyal medyada dolaşıyorum. Hani herkes saçını 3 numaraya vuruyor. 3 numaraya vurdum, 0'a vurdum falan filan. Ben dedim acaba dedim yapsam nasıl olur? Hani kimlere benzerim? Nasıl olurum? Hani birçok böyle araştırdım, baktım, gezdim. Herkes zaten hiç beklediği gibi olmuyor. Hani ben de yapayım, yapayım, yapayım diyordum. Saçımı 3 numaraya vurdum ben de. Hani ben kimlere hayal ediyordum, <laughs> kimler gibi oldum. Hani bakın arkadaşlar, yani hayal ettiğim gibi olmadı asla. Ben beklediğim gibi olmadı benim. Hani siz asla benim gibi yapmayın. Evde bir macera olsun, bir aksiyon olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Yok arkadaşlar, sakın ha saçınızı 3 numaraya veya 0'a vurmayın. Zaten sizlerle de paylaşacağım videoyu. Tıraş olurkenki videomu. Babama yaptırdım ben de. Hani asla yapmayın <laughs> derim size. Kesinlikle önerim budur. Ve arkadaşlar, bu benim ilk videom. Umarım güzel bir video elde ederim. Umarım birlikte büyürüz. Bunun gibi birçok vlog videoları koymayı düşünüyorum. Sizden ricam abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Çok mutlu edersiniz beni. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın.